Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada eğlenceli ve faydalı videolar, tasarruf ipuçları, teknoloji dünyasından içerikler, keyifli seyahat deneyimleri ve müzik dolu anlar sizleri bekliyor. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Bugünkü videomuzda bu yılın en iyi çay ve çaycı makinesi modelleri hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Sıcacık bir çay keyfi için en iyi çay makinelerini mi arıyorsunuz? Bu videoda bu yılın en çok tercih edilen çay ve çaycı makinesi modellerini, performans değerlendirmelerini ve performans açısından öne çıkan ürünleri senin için derledim. Her bütçeye uygun seçeneklerle hem kaliteli demleme hem de uzun ömürlü kullanım sağlayan cihazları keşfedeceksiniz. Bu videoda en iyi elektrikli çaycı modelleri, paslanmaz çelik ve cam demlik seçenekleri, hızlı ısıtma özellikli cihazlar, enerji tasarruflu çay makineleri, ev ve ofis için ideal çay makineleri, kullanıcı yorumları ve satın alma önerileri gibi pek çok detayı bulabilirsiniz. Doğru çaycı hangisi? Demleme kalitesi neden farklı? Fiyat performans ürünü hangisi? Hepsini bu videoda anlattım. Çay keyfini bir üst seviyeye taşımak isteyenler için rehber niteliğinde bir içerik hazırladık. Hızlı bir şekilde çay yapabilen, kolay ve pratik kullanımlı en iyi çay makinelerini derledik. Çay makinesi tavsiyelerini verdiğimiz videomuzda Fakir, Korkmaz, Sinbo, Şefir ve Arzum gibi birçok markanın modeli yer alıyor. Ayrıca içeriğimizde en iyi çay makinesi markası hangisidir sorusunun cevabı da bulunmakta. Klasik çaydanlıklardan sıkılan ve elektrikli çay makinesi almak isteyen kişilerin sorduğu ilk soru bu oluyor. Bunun yanı sıra kullananların en çok tavsiye ettiği çay makineleri, sessiz çalışan ve kaliteli malzemelerden üretilen modeller oluyor. Ayrıca en iyi çaycı markalarının ürünleri de çokça tercih ediliyor. Keyifli seyirler. İşte kullanıcılardan tam not almayı başarmış en iyi çay makinesi modelleri listemiz. Şunu unutmayınız ki hazırladığımız video tamamen bizim tercihimize göre oluşturulmuş bir listedir. Herhangi bir derecelendirilmeye göre yapılmamıştır. Birinci Fakir Temper çay makinesi. Farklı renkleri olması sayesinde dikkatleri üzerine çeken Fakir çay makinesinin gövdesi paslanmaz çelikten yapılmıştır. 1,1 litre demlik ve 1,7 litre su ısıtıcı haznesi bulunan modelin sıcak tutma özelliği çayınızı uzun süre taze tutabilmektedir. Son olarak aşırı ısınma ve susuz çalışmaya karşı güvenlik sistemi olan makine bu özellikleriyle fazlasıyla beğeni toplamayı başarıyor. İkinci Bosch TTA 5883.
Çelik çay makinesi. Çay makinesi önerilerine Bosch TTA 5883 ile devam ediyoruz. Tek dokunuşla çay yapabileceğiniz çay makinesi paslanmaz çelik yapıya sahiptir. 1800 watt güç tüketen modelin 1,7 litre su ısıtma kapasitesi ve 0,8 litre çay demliği bulunmaktadır. Ayrıca otomatik sıcak tutma gibi özellikleri sayesinde diğer modellerden bir adım daha önde olan Bosch TTA 5883 ışıklı açma kapama düğmesiyle kolayca kullanılabiliyor. 3. Arçelik K3281C çay makinesi. Üretiminde plastik malzeme kullanılan Arçelik K3281C çay makinesi 1800 watt güç tüketimi yapmaktadır. Ürünün iç kısmında yer alan LED aydınlatma sayesinde akşamları bile su seviyesini rahatlıkla görebilirsiniz. Ayrıca makine yapılan çayı gün boyunca sıcak tutabilmektedir. 4. Korkmaz A369 elektrikli çaydanlık. Çelik gövde malzemesine sahip olan Korkmaz A369 tek seferde 20 bardaklık çay demleyebilmektedir. Aynı zamanda çalışırken enerji tasarrufu yapan bu makinede yaptığınız çaylar uzun süre sıcak kalabilmektedir. Model, güvenlik tarafında ise susuz kaldığında otomatik kapanma sistemine sahiptir. 5. Arzum Ağır 3060 bir çaycı cam demlik çay makinesi. En iyi çaycıları listelediğimiz videomuza Arzum AR 3061 modelini almasak olmazdı. Sahip olduğu ergonomik tutma sapı üzerinden çayınızın hazır olup olmadığını kolayca anlayabileceğiniz bu makinenin 0,9 litre kapasiteli demliği bulunmaktadır. Su ısıtıcısı ise 1,8 litre olan modelde susuz çalışma emniyeti ve otomatik kapanma sistemi de vardır. 6. Schafer Stil çay makinesi. Fiyatı ve teknik özellikleriyle kullanıcılardan olumlu puan alan Schafer çay makinesi 1650 watt gücünde çalışmaktadır. Demlik kısmı camdan yapılan Schafer Stil bu sayede çayın hazır olup olmadığını gösterebiliyor. Ayrıca ana gövdesi çelikten yapılan ürünün oldukça dayanıklı olduğunu belirtelim. Ek olarak üründe susuz çalışma emniyeti ve otomatik kapanma sistemi vardır. 7. Korkmaz A353 Mia çay kahve makinesi. En iyi elektrikli çay makinesi tanıtımımızı Korkmaz A353 ile bitiriyoruz. Kahve ve çay severler için ikisi bir arada modeliyle karşınızda. Tek seferde 20 bardak çay ve 4 fincan kahve yapan bu makine rakiplerine kıyasla daha düşük enerji tüketmektedir. Teknik olarak ise susuz kaldığında otomatik kapanma, otomatik olarak sıcak tutma ve kaynatma gibi özellikleri olan model, kullanıcılarından yüksek puan almayı başarmış durumda. 8. Grundig TM6 1860 çay makinesi. Çay makinesi tavsiyelerine Grundig TM6 1860 ile devam ediyoruz. Tasarım olarak oldukça şık ve sade olan Grundig çay makinesi, kireç filtresi sayesinde çayınızı sağlıklı bir şekilde yudumlamanızı sağlıyor.
Sıcak tutma özelliği sayesinde çayınızı gün boyu hazır halde tutabildiğiniz bu makinenin ışıklı açma kapama düğmesi bulunmaktadır. Su ısıtıcı kapasitesi 1,7 litre olan modelin demlik kapasitesi ise 0,7 litredir. Ayrıca makinenin otomatik kapanma ve ikili ısıtma özellikleri de vardır. 9. Sinbo STM 5827. Bu makinede çift ısıtma sistemi sayesinde diğer modellere göre %90 daha az tüketim yapan Sinbo'da aşırı ısınma emniyet sistemi bulunmaktadır. Kullanım sonrası kablosunu saklama yuvasına doğru sararak ortalığın kalabalık görünmesini engelleyebileceğiniz bu makine şık tasarımıyla ön plana çıkıyor. 10. Sinbo STM 5812 elektrikli çay makinesi. Fiyat ve performans olarak oldukça ucuz olan Sinbo elektrikli çay makinesi 1,7 litre su ısıtma kapasitesine sahiptir. 360 derece dönebilen tabanı olan bu makinenin süzgeçlerini dilerseniz çıkarabilirsiniz. Bu sayede süzgeçleri vakti geldiğinde yıkayarak kullanım ömrünü uzatabilirsiniz. Aynı zamanda Sinbo STM 5812'de susuz çalışmayı önleyen emniyet sistemi, çift ısıtma ve sıcak tutma gibi özellikler bulunmaktadır. Öncelikli olarak çay makineleri hakkında sıkça sorulan sorular ve cevaplarını bulalım. Çay makinesi alırken nelere dikkat edilmeli? Bir çay makinesi alırken ilk önce kendi ihtiyaçlarınızı belirlemelisiniz. Eğer aileniz küçük yapıdaysa çok büyük bir çay makinesi almanıza gerek kalmaz. Fakat aileniz büyük ya da çok misafiriniz oluyorsa 2 litrelik çay makinelerini size önerebiliriz. Ayrıca çay makinesini alırken ne kadar enerji tüketimi yaptığını da göz önünde bulundurmanız gerekmektedir. Çay makinesi kiracı nasıl temizlenir? İlk önce makinenizde su kaynatın. Daha sonra içerisine bir fincan sirke ve 2 yemek kaşığı limon tuzu dökün. Birkaç saat suyu beklettikten sonra makineyi durulayın ve suyu dökün. Daha sonra sadece suyla makineyi bir kez daha çalıştırın ve kaynatın. O suyu da dökün. Tüm bu işlemleri eksiksiz bir şekilde yerine getirdiyseniz makineniz tertemiz olmuştur. Çay makinesi kaç watt olmalı? Çay makinesinin güç tüketimi ne çok yüksek olmalıdır ne de çok az. Yüksek tüketimde çok enerji harcayan bu makineler düşük tüketimde ise istenildiği kadar verimli olamayabiliyorlar. Bu yüzden çay makinelerinin güç tüketimi 1600 ile 2000 watt değerleri arasında olması gerekmektedir. Bugünkü videomuzda sizlere bu yılın en iyi çay ve çaycı makinesi modellerini ele aldık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.